Günümüzde eren evliya var mı diye soruluyor.
Tabii ki var.
Hocam,
Allah dergahını boş bırakır mı?
siz bir bilim adamı sıfatıyla bunları konuşuyorsunuz aynı zamanda.
Tabii, tabii. Niye? Benim doktora çalışmam bunlar üzerine. Ben Alevi dervişlerini çalıştım, mistiklerini çalıştım. Yani bir tanesi de benim dedemdi. Büyük babamdı. Klasik tıbba göre şizofren denilen bir adamla yaşadım. Ama şizofren değil, görüyor. Şimdi bu dert benim akademik çalışmalarımı da yönlendiren dert oldu. Melek gibi insanüstü vasıflara sahip insanlar bunlar, bu evliyalar dediğimiz insanlar, insanüstü vasıflara sahip insanlar başkaları tarafından deli diye adlandırılıyorlar.
Evet.
Mala mülke kıymet vermedikleri için, iktidara, hırsa, posta kıymet vermedikleri için, karşılıksız bir biçimde insanlara yardım ettikleri için, insanları renginden, dilinden, dininden, mezhebinden, ırkından dolayı ayırmadıkları için, hakkın emri ne tabi olarak bir ömür boyu gerekirse ailesini ihmal ederek, gerekirse hayatında kazanabileceği şeyleri kazanmayı öteleyerek hizmet ediyorlar.
Evet.
Biz insanlık olarak bunlara verdiğimiz paye delilik.
Burada hocam çok güzel bir şey söylediniz. Peygamberin görevi en küçüğünden en büyüğe tebliğ etmek, uyarmak.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de kim ayetler kamil insanlara gelmiştir, kim ayetler cahillere gelmiştir, kim ayetler büyüğe, kim ayetler çocuğa gelmiştir. Ama velinin böyle uyarma diye bir derdi yok. Dolayısıyla veliyi bilenler, veliyi tanıyanlar ola tabiri caizse aşık oluyor. Ama onu bilmeyenler sizin de dediğiniz gibi canım bırakın bu delinin peşinden gitmeyi diyorlar.
Eyvallah.